Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi 3 boyutlu çok güzel bir model anlatımı yapacağım. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kullandığım ipler şöyle göstereyim. Alize Diva burada da zaten görünüyor. Şu şekilde 1.6 milim. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, renk seçeneğini sizler dilediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Bir tane sihirli halka yapacağım. Bakın ipimi şöyle aldım. Tığımı ipimin içinden geçiriyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim bu şekilde. Bakın ipimi şöyle tutuyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Hemen yanına bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Toplamda zincirimi de sayıyorum arkadaşlar. 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. 2 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum ve yine halkamın içine 3 tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi 1, 2 zincir. Tekrar tığıma ipimi aldım ve halkamın içine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir, 3 trabzan. 2 zincir 3 trabzan olarak buraya 8 tane üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen o kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın tamamladım bütün trabzanlarımı. Şöyle sayalım isterseniz. 1, şu başlangıçtaki 3 trabzanın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın 8. 3 trabzanımı yaptım. Burada tığıma ipimi aldım. En başta başladığım zincirle başlamıştım. Başladığım zincirin içinden şu şekilde tığımı geçirdim, ipimi alıyorum. Burada 2, 2 bu şekilde bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Bakın en son yaptığım trabzanın içinden şöyle 1, ve 2. Baştaki zincirimle birlikte yine 3 trabzan yapmış oldum. 1, 2 zincir çekiyorum arada. Tığıma ipimi aldım. Aynı boşluğumun içinden tekrar 3 tane trabzan daha yaptım. Bakın bu şekilde. Hiç zincir çekmiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Bir yandaki boşluğun içine geçiyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde 3 tane trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere 3 tane daha trabzan yapacağım. 1, 2 ve 3. Tığıma ipimi aldım. Bir yandaki boşluğa. Arada 2 zincir ve aynı yere 3 tane trabzan. Bakın bu şekilde bu sıramı da bu şekilde ilerleyecek. Sıra sonuna kadar burayı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna geldim. Bu şekilde bütün boşluklarımı trabzanlarla doldurdum. En başta yaptığım zincirlerimin içinden tığımı geçiriyorum. Ve burada bakın bu şekilde sabitledim. Bir tane zincir çektim ve burada bu ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bir diğer ikinci rengimi alacağım. Evet arkadaşlar, sarı ipimi aldım. Dediğim gibi renkleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bakın bir tane kilit zinciri yaptım. Burada modelimi alıyorum. Herhangi bir boşluğumdan iki zincir çektiğim boşluklardan arkadaşlar. Bakın şöyle ipimi geçirdim. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Aynı boşluğun içine ikili bir trabzan yaptım. Tekrar zincirimle birlikte burada 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Bakın şöyle göstereyim. Ve burada şurada en son yaptığım trabzanın dibinden şu şekilde tığımı geçirdim ve sık iğne ile kapattım. Şimdi tekrar tığıma ipimi alıyorum. Hiç zincir falan çekmeden aynı boşluğun içine 3 tane daha ikili trabzan yapacağım. 1, 2 3. Bakın şu şekilde 3 tane daha ikili trabzanımı yaptım. Burada 1, 2 zincir çekiyorum. Ve tığıma ipimi almıyorum arkadaşlar. Bakın şurada şu iki trabzanımın altındaki trabzanlarım var 3 tane. Şurada ikinci trabzandan sonra şöyle üçüncüden önce tığımı geçirdim. İpimi uzattım. Bakın şu şekilde buraya uzun bir sık iğne yaptığımı düşünüyorum. 1, 2 zincir tekrar tığımı ipimi aldım. Bir sonraki boşluğun içinde 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir ve aynı şekilde trabzanımın dibinden sık iğne ile buraya sabitledim. Tığımı ipimi aldım. Aynı boşluğuma yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. Şimdi 2 zincirim var burada. Bakın burada yine alttaki trabzanlarımın ikinci ve üçüncünün arasından tığımı geçirdim ve ipimi uzatıp kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi 1, 2 zincir, tığıma ipimi alıyorum. Yine aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Bakın burada bu sıramda bu şekilde sarı ipimle bütün motifimin etrafını bu işlemi yaparak devam edeceğim. Şimdi hemen o kısmı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bütün motifimin etrafını aynı şekilde çevirdim. Şimdi en son burada yine iki zincirimi çektim. Şurada başlangıçtaki 3 zincir çekmiştim. Oradan kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çektim ve sarı ipimi burada kesiyorum. Bakın bu şekilde şöyle bunu katlayacağım ve buradan bir kelebek yapacağım. Şimdi bir diğer rengimi alıyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, turuncu renkli ipimi aldım. Burada bir tane kilit zinciri yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde 7 tane zincir çektim. Bakın bir önceki zincirimden tığımı geçirdim, ipimi aldım ve kaydırma tekniğiyle burada ipimi aşağı kadar indireceğim arkadaşlar. 2, bir sonraki 3, bir sonraki 4, ve bir sonraki 5. Bu şekilde 5 tane kaydırma tekniğiyle aşağı kadar geldim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığıma iki kez ipimi alıyorum. Bakın burada hemen bu zincirlerimin altındaki kalan zincire şöyle şu şekilde tığımı geçirdim. 2, 2 kapattım. Tekrar iki kez tığımı aldım. Aynı yerden ikişer ikişer kapatıyorum. Tekrar son ilmeğimi kapatmıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde şöyle bir görüntüm oluştu. Şimdi hepsinin içinden tek seferde geçtim ve burayı kapattım. Bakın şöyle bir görüntüm oluştu. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve burada kelebeğimi alacağım. Kelebeğimin ortasına bakın şu şekilde bunu yerleştiriyorum ve zincirlerimi arkadan geçireceğim şöyle. Ve şimdi burada tığımı çıkardım arkadaşlar. Şurada tabanda yaptığım bakın şu kısım ipimi buradan aldım. Şimdi bakın şöyle buraya sabitledim. Arkada zincirlerim var. Ve burada yine burayı sıkılaştırdım arkadaşlar. Sıkı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve yine kaydırma tekniğiyle şimdi burada ipimden tığımı çıkardım. Bakın şöyle arkasını çeviriyorum. Şurada orta kısımdan şöyle şu kısımdan tığımı çıkardım. Burada ipimi tığıma aldım ve bakın ipimi arkaya çektim bu şekilde. Şu kısmı şöyle düzelteyim ve burada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar şu ipimi burada gizleyeceğim. Şu şekilde.
Sık iğne yaptım. Bir zincir ve ipimi burada tekrar kestim arkadaşlar. Turuncu ipimle işim de burada bitmiş oldu. Bakın iplerimi gizleyeceğim. Şimdi bir diğer rengimi alıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde 3 boyutlu çok güzel bir kelebek yaptım. Bunu bu şekilde farklı yerlerde, süslemelerde de kullanabilirsiniz. Ben şöyle motif yapılışını anlatacağım. Şimdi istediğiniz renkle, burada hangi rengi kullanmak istiyorsanız rengimizi alıyoruz. Ben kremle yaptım. Şu şekilde yapacağım yine. Bakın burada kelebeğimin şu üst kısmı, şu alt kısmı. Burada yine önce bir kilit zincirimi çekiyorum. Bakın kelebeğimin bu altındaki yaprağından, şuradan alt kısmından tığımı geçirdim. Ve buraya şöyle ipimi sabitledim. 1, 2, 3 tane zincirim oldu baştaki sabitlediğimle birlikte. Şimdi tığıma ipimi alıyorum. Bakın burada aynı yerden ikili trabzanlar yapacağım arkadaşlar. Bakın 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Tekrar aynı noktadan 1, 2, 3. 3 tane bu şekilde trabzan yaptım. Ortada 2 zincir. Şimdi bir tane zincir çektim. Ve bakın şurada tığıma ipimi alıyorum. Şuradaki iki zincirlerim vardı sağlı sollu. Şimdi trabzanlarımı o kısma yerleştireceğim. 1, 2, 3. Bir zincir, tığıma ipimi alıyorum. Hemen yandaki, bakın şu kısım, yandaki iki zincir çektiğim alt sırada, o sıradan hemen 3 tane trabzanımı yapıyorum yine. Bakın. Burada ve burada köşelere köşe çalışacağım. Bir zincir, tığıma ipimi aldım. Bakın köşe noktama geldim. Yine burada 1, 2, 3 trabzan, 2 zincir. Yine köşe çalıştığım için aynı noktaya tekrar 3 tane trabzan çalışacağım. 1, 2, ve 3. Şimdi arada bir zincirim var. Tığıma ipimi aldım. Bakın yanda yine bu iki zincirli olan kısımlardan hemen tığımı geçirip 3 tane trabzan, arada bir zincir, bir yanına hemen 3 trabzan, arada bir zincir. Tığıma ipimi alıyorum ve köşeme geldim. Yine aynı şekilde köşemi çalışacağım. Arada 2 zincirim ve yine 3 trabzanım, bir zincir çektim. Köşemi çalıştıktan sonra tığıma ipimi aldım. Bakın yine burada alt sırada 2 zincir çektiğim kısma tekrardan 3 trabzan yapıyorum. Araya yine bir zincir, tığıma ipimi aldım. Yine karşı noktada bakın alt sıramın altta kalan kısmın şöyle şuraya net göstereyim. 1 2 3 bir zincir çektim. Köşe kısmına geldim tekrar. Bakın şöyle bir trabzan, 2 3 1 2 zincir çekiyorum. Yine köşemi çalışıyorum aynı şekilde. Ve burayı da sıramın sonuna kadar tamamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna geldim. Yine burada bir zincirimi çektim. Ve şurada başlangıçtaki yaptığım zincirlerin içinden şöyle kaydırma tekniğiyle ipimi buraya aldım. Bakın burada yine kaydırma tekniği kullanarak ipimi ortaya alıyorum bu şekilde. Yine köşemden ilerleyeceğim. Burada yine 3 zincir, 3 trabzan köşe çalışmamı yapacağım. Ortada 2 zincir, tığıma ipimi alıyorum. Yine 3 tane trabzanımı yapıyorum. Köşemi yaptım. Yine arada bir zincir çektim. Bakın altta bir zincir çektiğim şu kısım. Şimdi de 3 trabzanımı buraya yapacağım.
Bir zincir, tekrar bakın altta bir zincir çektiğim kısma 3 trabzan yapacağım. Bir zincir ve yine burada 3 trabzan, bir zincir ve köşeme geldim. 2 zincirlik olan kısma 3 trabzan, 2 zincir, tekrar aynı yerden 3 tane köşe trabzanım, bir zincir, tığıma ipimi aldım. Bakın şuradan alt sırada bir zincir çektiğim yerlere üçer tane trabzan yaparak ilerleyeceğim. Bu sıramı bu şekilde devam ettireceğim. Köşelerimi köşe, ortalarda da üçer trabzan olarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen o kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın iki sıra bu şekilde trabzanlar yaptım. Sıramın sonuna geldim. Burada şöyle yine zincirli olan kısma kaydırdım. Ben burada iki sıra krem, bir sıra yeşil yaptım. Dilerseniz tek renk krem yapabilirsiniz. Dilerseniz burada renginizi değiştirebilirsiniz. Bir tane zincir çektim ve burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Evet, üçüncü rengimi alıyorum burada. Bakın köşemden geçtim. Burada 3 tane zincir, tığıma ipimi alıyorum ve yine zincirlerimle birlikte 3 tane trabzan yapıyorum. Tekrar 1, 2 zincir ve hemen aynı boşluğumun içine 3 tane daha trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, tığıma ipimi aldım. Bakın aşağıda bir zincir çektiğim kısma yine 3 trabzan, bir zincir. Tekrar aşağıdaki bir zincirlik boşluğuma 3 tane trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir arada. Bakın arkadaşlar, bu sıramda bu şekilde bir sıra aynı şekilde köşeme köşe, buradaki birer zincirlere 3 tane trabzan yaparak ilerleyeceğim ve modelim bu şekilde tamamlanmış olacak. Şimdi hemen o kısmı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın yeşil sıramı da tamamladım.
Bence çok şık, çok cici bir model oldu. Çok güzel bebek battaniyesi olur, yatak örtüsü olur. Yine şal yapımında kullanabilirsiniz. Dilediğiniz farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Bakın şu şekilde 3 boyutlu çok güzel bir modelim oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımı çok keyifli. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Şöyle diğer motifimi de alayım. Birleştirme yapacak arkadaşlar şu şekilde. Daha önce birleştirmeyi göstermiştim. Trabzan tepelerinden birleştirerek devam edecekler. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olursanız, yine fikirlerinizi yorumlarda benimle birlikte paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.